Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Bugün oyuncak incelemeye devam ediyoruz ama önce bunu açmam lazım çünkü bu bir gelenek. Anam. Bunu açmak niye bu kadar zor? Açamadım, öyleyse hemen oyuncaklara geçelim. Düşük bütçeliyiz, bu yüzden oyuncakları yere atıyorum. O inceleyeceğimiz şeyler bunlar. Rath ve Ultimate Swamp Fire. Red ile başlayalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, oyuncak şöyle geçsem daha iyi olacak galiba. Bunun kolları böyle dönüyor. Bakın şurada pençe var. Şurada Omnimatrix işareti var. Şuradaki kol da dönüyor böyle. Kafa böyle 360 derece dönebiliyor. Çok güzel. Kafayı şöyle kullanabiliyorsunuz. Ve daha sonra ayaklar var. Ayaklarda şu şekil. Ne yazık ki ayaklarda düzgün eklemler yok. Üzücü. Ve bu galiba orijinal. İçinden kod falan da çıkmıştı. Galiba orijinal. Ve bir de Ultimate Çamur Ateş. Şurasında camımsı bir plastik var. Şurasında Ultimatrix logosu. Şurasında şöyle mavi şeyler var. Bunun eklemleri var. Şu kolun şurası da hareket edebiliyor. Şöyle. Aynı şeyler bunun içine geçerli. Hem şöyle hem de şöyle hareket edebiliyor. Ayaklar ise Rat'e göre daha hareketli. Hem şu şekilde hareket ettirebiliyorsunuz hem de şuralar hareket ediyor. Yani öyle büyük bir hareketi yok şuraların ama ediyor. İşte böyle bir şey. Bunları elimde tutayım da cringe olsun. Poz vereyim şöyle. İşte bu kadar. Goodbye. Ha bir de son olarak yıllar sonra kılıcı açmayı başardım. Ona da haberiniz olsun. Bir dakika. Hayır. Hayır. Hayır.